Komutanım, beni çağırmışsınız. Neden burada buluştuk?
Geç içeri geç. İçeride konuşuruz.
Gir.
Pusula kimin yazdığını buldum.
Karargâhtan biri mi?
Adonis.
Alçak. Geberteceğim bu adamı, ellerimle öldüreceğim.
Benim aklım almıyor bir Türk düşmanlığı, kuvvacı düşmanlığı bu kadar gözlerini kör etmiş bunlar.
Bunu bir vazife icabı yapmış olabilir.
Vazife mi?
Bir emri yerine getirmiş olamaz mı?
Filipos mu verdi diyorsunuz?
Dayının böyle bir emir vermiş olabileceğine hiç ihtimal vermiyorsun değil mi? Sizin Hilal'le olan münasebetinizi öğrenince gözü dönmüştü.
Bu kadar ileri gidebileceğini düşünmek istemiyorum.
Kalispera.
Kalispera.
Girit'e giden gemi ne zaman gelecek?
Birazdan gelir. Lütfen bekleyin.
Çılgınca şeyler oluyor general. Çılgınca şeyler.
Neler oluyor kumandan?
Albay Adoni, Hilal'in vurulmasından sorumlu askerlerden birini öldürüp kaçmış.
Bu askerler bugün tahliye olmadı mı?
Olmuştu.
İşte ne olduysa ondan sonra olmuş. Ve benim aklım almıyor.
Müsaadenizle kumandan. Bugün tahliye edilen askerlerle görüşmeye gelen oldu mu?
Olmadı general. Tahliye edilecekleri zaman Albay Odanis çıkarmış nezaretten.
Nezaretten Albay Odanis çıkarmış.
Anlayamıyorum. Albay Adoni'nin tahliye edilen o askerlerle nasıl bir bağı olabilir anlayamıyorum.
Bir bağ var kumandan. Bizim de yeni malumatımız oldu.
Girit'e giden gemi nerede kaldı?
Az önce bir haber aldık. Açıkta bir fırtına varmış. Birazcık gecikecek gemi.
Ne kadar gecikecek?
Gemiyle irtibat kurmam gerekecek. Tekrar sormam lazım.
E gidin sorun o zaman. Karşılarına Poseidon da çıksa o gemi buraya gelecek.
Aklım almıyor. Albay Adoni aklını kaçırmış olmalı. Böyle bir şeyi nasıl yapabilir? Bir Türk ile bir Yunan'ın aşkına karşı çıkmak başka... ama gencecik, masum bir kızı sırtından vurmak bambaşka. Tahliye olan askerlerden ne istedi peki?
Kuvvetle muhtemel bir tanesi suç ortağıydı. Yakalanacağını düşününce onu ortadan kaldırdı. Olay bu.
Onu en iyi siz tanıyorsunuz. Sizce neden yapmış olabilir böyle bir şeyi?
Albay Adoni iyi bir askerdir. İçinde vahşi ve dizginlenemez bir tarafı vardır. Bu da onu gözü kara bir asker yapar. Ama aynı zamanda ne zaman, nerede, nasıl davranacağı kestirilemeyen bir insan yapar. Bu kadar ileri gidebileceğini hiç düşünmemiştim general. Derhal onu bulmalısınız. Bulmalı ve hak ettiği en ağır cezayı çekmeli.
Şüpheniz olmasın kumandan. Gir.
Kumandan.
Söyle.
Albay Adın'ın evine baktık, orada yok.
Kumandan İzmir'den çıkmış olamaz. Derhal limanı kapattıralım. İzmir'in çıkışlarına da devriyeler yollayalım.
Ne gerekiyorsa yapın general. O alçak Simirni'den çıkamadan yakalanacak.
Emredersiniz.
Büyük geçmiş olsun Hilal. İyisin değil mi? Daha iyisin inşallah.
Öyle yatağa bağlı kalmışken ne kadar iyi olunabilirse işte.
Şükret bacım, seni seven çok. Bu bile ayakta tutar insanı.
Evet. Hem bak sana mis gibi çorba getirmişler. Aç değilim abla, içmeyeceğim.
Şş, ama öyle yüzünü düşürme bak, öyle yapma. Hem çoğu gitti, azı kaldı değil mi? Ha?
Zehra, Zehra iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Bu kızın hep bir hastalığı var, hep bir derdi var.
Kızım hemen geliyorum.
Hadi gel.
Zehra. Sen iyi görünmüyorsun. Güzelce anlat bakayım bana neyin var, icap eden neyse yapalım.
Merak etme. Yani küçükten beri marazlıdır benim midem. Yani üzüntüden, sıkıntıdan olur hep. Bir hava alayım geçer.
Üzülecek bir şey kalmadı artık. Tamam. Unut olanları, sıkma canını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.